Murat Yetkin'i izleyelim mi önce? Murat Yetkin'i izleyelim çünkü o programda Murat Yetkin gördüğünüz üzere yine bir Fox ekranında dini vakıflar yok dedi.
İzleyelim.
Bakın Murat Yetkin'in sözleri nasıl yankı uyandırdı. Murat Yetkin sonra başka bir konuşmasında da
Hasan Bey, liste vardı bir tane deprem bölgesindeki vakıfların, özellikle ülke ocakları da dahil.
hazırlıyorlar. Evet geldi.
Evet.
İHH'dan tutun Hayder, Hayrat Vakfı, Beşir Derneği, Diyanet Vakfı, İyiliğe Çağrı, İnsan Vakfı, Furkan Vakfı, Önder, İsmail Ağa Derneği, Sadaka Taşı hepsi orada.
Evet.
Bu derneklerin hepsi orada.
Ülkü Ocakları. Şimdi bakın bunlar hepsi İslami dernek ve vakıflar, hepsi de deprem sahasındaydılar. Ya ben bu Murat Yetkin'i gazeteciliği objektif yapmaya çalışan dürüst gazetecilerden birisi biliyordum.
Öyle deniyordu.
20 seneden beri tanırım.
Öyle mi?
Programına da konuk da oldum televizyonda. Şaşırdım. Ya bu kadar olmaz yani. Tamam, insanlar bir tarafı tutarlar da böyle bir yalana başvurarak, yalandan yararlanmaya çalışarak yapmazlar bunu. Yani Murat Yetkin yapmazdı bunu. Sabahleyin sanki geri adım attığına dair bir...
Öyle dedi ki fazla söylemişim dedi ama bir başka konuşmasında yine aynı ekranda şunu söyledi. İHA'lar havalandı mı dedi birisi. O da dedi ki evet havalandı ben biliyorum ama İsrail'in İHA'ları havalandı dedi. Ya yalana bakar mısınız?
Ha.
Ya üst üste olmaz herhalde bu kadar.
Ya sen, ya bu da mı görevli kişiler içerisinde ya? Ya hiç bu tarafsız geçinen, objektif konuşamayanları, konuşulmayanları konuşuyoruz diye.
Konuşuyoruz diyor bir de.
Bu Doğan Şener'i iyi belleyin.
Şentürk.
Pardon, Doğan Şentürk'ü, Selçuk Tepeli'yi, Portakal'dan sonra Tepeli Horoz, Selçuk Tepeli'yi gördüğünüz her an arkasında Doğan Şentürk'ün olduğunu, bu Fox TV zaten Amerikan.
Disney.
Evet. Şimdi düşman çok kavi. O kadar çok saldırıyorlar ki. Allah milletimize, devletimize güç kuvvet versin. Başka milletler, devletler bu kadar saldırıya dayanamazlar Türker Bey.
Hakikaten.
Bu nedir böyle ya?
Fikri Sağlar'ı görelim bir de bakalım. Fikri Sağlar neler söylemiş.
Evet.
Yine hedefinde İslam vardı. Evet yani şaşırtmıyorlar Sayın Gülerce. Her zaman şaşırtmıyorlar. Neden bilmiyorum. Bu değişmeyecek herhalde.
Şimdi Türkiye'de bakanlık yapmış ve CHP zihniyeti dediğimiz faşist zihniyetin temsilcilerinden birisi bu. Bakınız hani Kılıçdaroğlu kendini paralıyor ya, Müslümanlara şirin gözükmek için Bilge Kral Bilge lider <laughs> Temel Karamollaoğlu da onu aklıyor, paklıyor ya.
Gülümsettiniz bize Sayın Gülerce.
Temel Karamollaoğlu'nun şu andaki vazifesi şeyi aklamak paklamak Kılıçdaroğlu'nu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun zihniyeti bu şahsın zihniyetinden farklı değildir. Bize yutturmaya çalışıyorlar şimdi Kılıçdaroğlu'nu. Ha Fikri Sağlar, ha Kılıçdaroğlu. Fikri Sağlar normal demokratik düşünen bir insan olsa bu milletin kader inancı var değil mi? Şimdi deprem olmuş, aile depremden kurtulmuş, gitmişler bir eve Konya'da, yangında vefat etmişler 7'si birden. Şimdi kader değil mi bu? Ne yapmışlar? Şimdi şöyle düşününüz. Yıkım o kadar büyük ki, yani devlet bu kadar büyük yıkıma 11 vilayette hangi devlet olsa kolay kolay yetişemez. Şimdi bizim evde güzel bir örnek verdiler. Mesela birisi birisine diyor ki size yemeğe gelelim diyor. İyi biz de hazırlık yapalım. Kaç kişi geleceksiniz? 5 kişi geliriz diyor. 5 kişiye göre bir hazırlık yapıyorsun. Aa, bir bakıyorsunuz 50 kişi gelmişler. 10 kişi de değil. El ayağına ev sahibinin dolaşıyor mu? 50 kişiyi nasıl ağırlayacak? Dönüp bir de demiyorlar mı ev sahibine? Ya bir de önceden haber verdik, hazırlık yapacak. Hiçbir şey de yapmamış ya. Ya deprem 500 atom bombasının şiddetinde yıkılmış. 30 metre genişliğinde, 800 metre uzunluğunda yarıklar meydana gelmiş.
Sıkıntı şu, deprem olan şehrin yanındaki şehirde de deprem olmuş. 10 şehir birden.
Evet.
Yani yardımın geleceği yer gelemiyor.
Yani yardıma gelecekler de gelemiyorlar.
Gelemiyor.
Yani vilayetleri kardeş vilayet eşleştirdiler, oradan oraya gönderiyor.
Sıkıntı o. Tabii işte Hatay'a mesela Yozgat'tan geliyor.
Yozgat'ta evet. Yani devlet elinden ne geliyorsa yapıyor. Kader demiyor. Ya kader benim inancım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. <laughs> Sen de öleceksin Fikri Sağlar. Bu da senin kaderin. Yalnız kadere göre senin nerede öleceğin, nasıl öleceğin belli değil.
Ya.
Ama öleceksin. Bak kaderinde ölmek var. Her nefis ölümü tadacak. Bunlara Mehmet Akif Ersoy'un kaderle ilgili çok güzel safahatli şiirleri var. Bir ara dedim oradan söyleyeyim de anlamazlar ki. İnanmıyor adam. Kadere inanmıyor. İmanın şartlarından bu millet inanıyor. Allah'a inanıyor. Kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hesap verileceğine.
Birinin kızı vefat etti Hatay'da biliyorsunuz. Enkaz altında kaldı. O attığı tweet ortaya çıktı yıllar önce. Kızı vefat edenin. Bir yerde deprem olmuş. 3.8 yetmez. Kentsel dönüşüm için çok daha fazlası olsun diye tweet atmış.
Evet. Onun kızı depremde.
Onun kızı depremde öldü.
Evet.
Şimdi bu kader değil değil mi?
Ya işte nasıl bir şey?
Ya şimdi bakınız, yolda olmuş bir trafik kazasını anlatayım. Otobanda gidiyorsunuz. Kurallara uymuşsunuz. Yüzde gidiyorsunuz yani. Orta şeritte yüzde gidiyorsunuz. Karşıdan gelen arabanın lastiği patlıyor. Takla atıyor. Sizin tarafınıza geçiyor ve sizin arabanızın üstüne düşüyor. Böyle bir trafik kazası oldu. Ve o insanlar vefat etti. Tedbir var. Yolunda gidiyor, otobanda, orta şeritten gidiyor. Hız sınırına uyuyor. Kader değil mi? Bir de Müslümanlar, ya bir de Muharrem İnce'den dinledim. Sanki bizim dershanede çalışırken bu örneği kendisine <laughs> ben verdim. Öyle anladım. Bize Müslümanlık tasladı ya Muharrem İnce.
Ne dedi?
Dedi ki Peygamberimize dedi bir bedevi geldiğinde dedi Peygamberimiz sordu dedi. Deven nerede dedi. Bıraktım geldim ya Resulallah dedi. Git deveni bağla, tedbirini al, ondan sonra gel dedi. Önce tedbir dedi, sonra dedi tevekkül. Bize kim ne anlatıyor ha? Muharrem İnce bize Müslümanlığı anlatıyor. Şimdi konuşturma beni.
Merdan Yanardağ demişti ki kurtarma çalışmaları sırasında Allahu Ekber diye slogan atmak nasıl bir zihniyettir? Bir ibadet ifadesini bir ayeti şeriatçı eylemlerde slogan haline getirenler bu zihniyeti kurtarma işine de taşıdılar.
Evet.
Pes artık. Herkes kendi sloganını mı atsın? Böyle kamu yönetimi mi olur? Dedi Merdan Yanardağ.
Merdan Yanardağ <laughs> Trabzonspor seyircisi seni pert etti.
Evet, şimdi onu vereceğiz.
<laughs> Şimdi onu verelim.
Şimdi onu vereceğiz. Onu bir...
Hangi örgüte giriyor acaba?
Ha, Trabzonspor taraftarı o zaman hangi örgüte girer?
<laughs> Evet.
Yani bunlar akıl alır şeyler değil. Buyurun. Türkiye tabii orada tribünlerde temsil edildi. Bütün taraftarlar vardı. Dört büyükler. Hepsi vardı ve hep birazdan ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diye bağırdılar. Bu milletin mayasında olan şeyi bunlar diyor ki bu şeriat ifadesi diyor.
Ya bunlar sicilli İslam düşmanları, din düşmanları.
Tabii canım. Çok net.
Bak ha, Fikri Sağlar'da da söyleyecektim, unuttum. Merdan Yanardağ ile birlikte söyleyeyim. Gerçekten demokrat olsa bu adamlar %90'ı Müslüman olan bir ülkede Müslümanlığa saldırmazlar. Bak dine saldırmıyorlar. Bunların siz papazlara, yani desinler diye demiyorum yani.
Tabii demesinler de.
Hahamlara bir şey Dediklerini duydunuz mu?
Görmedik yani öyle bir şey çok da. Görmedim.
Bunlar din düşmanı değil, Müslümanlık düşmanı. Her fırsatta ya demokratsanız, demokrasinin temellerinden birisi insana, inançlara, düşüncelere saygı değil mi? Lafa gelince düşünce ve ifade hürriyeti diyorsunuz ya. Bunlar nalıncı keseri gibi demokrasiyi ve hakları hep kendilerine yontuyorlar. Şimdi rahmetli babam nalbant diye bu nalıncı keseri örneği çok örnek güzel bir şeydir. Yani bıçakla böyle kesersiniz tahtayı. Hayvanın ayağına nalı yerleştirmek için tırnağını kestiğiniz bu keser var. Onun adı nalıncı keseri. Şöyle el büyüklükte böyle hep kendinize doğru çekersiniz yani. Nalıncı keseri gibi hep kendilerine yontuyorlar bunlar. Bunlar demokrat da değiller. Dilim varmıyor da şöyle diyeyim. İnsanlıktan pek nasip almış değiller.
Değiller.
Kibarca söyleyelim.
HDP'li Garo Paylan'ı da depremzedelerden.
Ona geçmeden önce Trabzonspor'dan bahsettik.
Ha tamam.
Bir şey daha söyleyeyim.
Onu lütfen söyleyin. Evet tamam.
Trabzonspor'un efsanevi bir teknik direktörü vardı. Ahmet Suat Özyazıcı. 87 yaşında dün vefat etti. Allah rahmet etsin. Trabzonspor Kulübü'nden yapılan açıklamada da kulübümüzde 4 lig şampiyonluğu, 3 Türkiye Kupası, 5 Cumhurbaşkanlığı Kupası, 2 Başbakanlık Kupası ve 2. Lig şampiyonluğunun yanı sıra sayısız kupa kazandıran efsane teknik direktörümüz Ahmet Suat Özyazıcı'yı kaybettik.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Yakınlarının, sevenlerinin, camiamızın ve futbol ailesinin başı sağ olsun. Bugün İskenderpaşa Camisi'nde öğle namazının ardından cenazesi toprağa verecek. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin sevdiklerine, kalanlara.
Diyelim Trabzonspor camiasına da başsağlığı diliyoruz.
Evet.